Hadi şimdi sakın korkma. Git ve yaşlı adam Balvinder'e güzelce yalvar. Biraz ağlarsan zaten hemen kabul edecektir.
Ama ya bizim ona yalan söylediğimizi anlarsa?
Konuştuğumuz gibi yaparsak hiçbir şey anlamaz. Hadi girelim.
Ona saygı göstermek değil, boğazlamak istiyorum. Böylece her şey sona erer.
Kes şunu. Adam zaten yaşlı. Daha ne kadar yaşayacak? Yakında ölür gider. Hadi gidip şu işi halledelim. Hadi gel, hadi.
Amca bütün bunlar ne oluyor?
Sancay, bütün süslemeleri topluyorlar. Düğünü 10 gün erteledik ya, vakit varken çok daha güzelini yaparız.
Anladım amca, iyi fikir.
Hadi git de anneme ilacını ver.
Amca babaannemin ilacını sabah vermiştim.
Ha tamam.
Efendim, efendim, efendim.
Efendim, efendim.
Hey siz ne yapıyorsunuz? Kalkın çabuk.
Efendim.
Kiraları getirmediniz mi?
Getiremedik efendim. Yiyecek yemeğimiz bile yok.
2 senedir aynı bahaneyi söylüyorsunuz.
Efendim, bu sefer de hiç yağmur yağmadı. Kirayı toplayamadık efendim. Gelecek sefere kirayı ödeyeceğiz. Ne gerekirse yapacağız.
Böyle şeyler söyleme. Tamam gidin, tamam.
Tamam efendim.
Bir dakika baba.
Hadi.
Oyunculuğunuz harika. Bir ödülü hak ediyorsunuz.
Ya,
Sus! Sus!
ama biz ne yaptık?
Konuşmayı kes yoksa daha sert vururum. Demek babamı böyle kandırıyorsunuz ha?
Hey Bihan ne yapıyorsun? Onlara neden vuruyorsun?
Bihan! Ne oluyor? Neden onlara vuruyorsun?
Çünkü bunlar yalancı, numaracı, utanmaz adamlar. Her zaman fakir numarası yapıyorlar. Sırf babam onlardan kira almasın diye. Ama hayır. Bu sefer babamı kandırmalarına izin vermeyeceğim. Buna izin vermeyeceğim.
Ama asıl sen hata yapıyorsun Bihan. Onlara vurmamalısın. Eğer ortada bir sorun varsa onları dövmek bu sorunu çözmez ki, değil mi?
Hayır Dhruv, sen bu tip adamları bilmiyorsun. Onlar utanmaz, yalancı.
Bihan, sen ne yapıyorsun böyle? Vurma onlara.
Lütfen.
Yeter, kargaşa çıkarmayın. Bu iş böyle olmaz. Sonuçta burası şu anda düğün evi. Dinleyin. Ya kiranızı ödersiniz ya da ben Bihan'ı durdurmam. Gidin 3 ay içinde kiranızı ödeyin.
Tamam efendim.
Peki efendim.
Baba.
Bihan sen neden böyle yapıyorsun? Sana yapma dediler, sen hala...
Hey. Hatalı olan onlarken sen gelmiş bana mı bağırıyorsun yani?
Bihan ama onları dövmene gerek yok. Güzelce söyleyebilirsin. Ama sen hemen sinirlendin.
Evet sinirlendim, sinirlendim. Çünkü ben yanlış yapılmasına katlanamıyorum. Hepsi bu.
Acaba neden hemen öfkeleniyor?